Hasan Yöğrük yirmi sekiz on bir bin dokuz yüz kırkta Konya'nın e, bir mahallesi olan Sedirler Caddesi, e, evvel Sarnıç Mahallesi'ndi, şimdi Hacı Hasan Mahallesi olarak e, geçiyor, muhtarlığı olarak geçiyor. Orada toprak bir evde, mütevazi bir e, evin, e, bir babanın e, bir evladıyım. Yani e, cins şey tabiriyle. Çocukluğum çok bir tane olduğum için çocukluğum el bebek ve gül bebek geçti. E, yatağım, yorganım dahi babam, annem, babam düzeltirdi, ben yatırdım. E, düzeltmeyince veya onlar beni uyutmayınca uyuyamazdım. Yani el bebek, gül bebek e, büyüdük. Bir olay beni okutmaya zorladı. Ee, çocukken komşumuz olan ayakkabıcıya gittim. Ayakkabıcının e, bana verdiği e, bir heybe içerisinde, evvel heybe vardı, iki gözlü şey. Ona, onun e, kireç vardı. E, ben e, çünkü komşumuzun evine kireç getiriyordum. E, susadım ve mahalle çeşmesinden e, su içmeye başladım. Yani su içeyim dedim yaz günü. Fakat Kireç düştü. Kireç düşünce o e, e, çeşmenin yalağında kireç e, şey etmeye başladı. Fasırdamaya başladı. Acaba Allah Allah bu nedir diye e, sordum eve vardıktan sonra. Dediler ki kireçtir böyle böyle. Şimdi bu aklımda kaldı. Bir. İkincisi de hani yüzlü olduğu için bir de nazlı olduğum için baktım e, bu çıraklığa kalfalığa ben gelemeyeceğim. E, okulu bitirdikten sonra, ilkokulu bitirdikten sonra babam bana dedi ki okuyacak mısın? Sanata mı gideceksin? Tabii bu bende takıntı olduğu için baba ben okuyacağım dedim. Fakat ne mahallede bir okuyan var, ne sülalede bir okuyan var, ne de bir çevrede okuyan var. Karma Ortaokulu müdürüm vardı, Allah rahmet eylesin. O dedi ki Hasan, sen fukara çocuğusun, ticaret lisesine git, bir an önce mesleğe atıl. Fakat bende de okuma aşkı olduğu için, çünkü benim e, büyüdüğüm zaman annem benim yanıma e, hısım akrabayı, dayıoğullarını falan, yani e, e, hısım akrabayı yanıma koymazdı. Yani e, şey e, dallanacak e, diye. Bu arada da babamdan o yaşta Osmanlıca okumayı öğrendim. Yani Kur'an-ı Kerim'i, namazlıklarımı öğrendiğim gibi Osmanlıca okumayı da öğrendim. Ve biz ortaokulu, hayır ben dedim ki ben e, Gazi Lisesi'ne gideceğim. O zaman Konya'nın e, lisesiydi, Konya Lisesi'ydi. Ve o zamanlar ilçelerde de lise yoktu. Arkadaşlar oraya gelirdi, yatılıydı. Gazi Lisesi. Orayı da, orada da e, okudum. Ve e, öyle bir e, okuma oldu ki, şimdi edebiyatı seçtim ben. Fakat e, matematiğim e, veya diğer cebir, fizik ve diğer dersler, kimya çok kuvvetliydi. Fen derslerim çok kuvvetliydi. Ben hocamın da şeyiyle ve sevgimle aklım kimyager olmak veyahut e, eczacı olmaktı.
Okulu bitirdikten sonra e, niyetim o ve ben e, bu niyetle bir gün bir rüya ile uyandım. Bu rüyada da e, büyük bir üniversite binası, daha yeni yapılmakta olan bir bina. Bu binada e, türlü dersler veriyorlar. Hepsine girdim fakat hiçbirisini beğenemedim. Kapıdan çıkarken e, birisi bana, evlat dedi, sen e, ne dersin yani? Dedim ki ı-ı, hiçbirini beğenemedim. Hiçbiri olmadı bana dedim. O da dedi ki evlat bunun hiçbirisi sana olmaz dedi ve bana bir e, siyah bir tesbih verdi. Evlat bu sana ömrü billah emanet. E, bu seninle birlikte olacak dedi. Ben sabahleyin uyandım. Annem e, salmamak istiyor, okutmamak istiyor. Ev verecek, çoluk çocuk sahibi yapacak. Ben okuyacağım diyorum, babam okuyacak. Okutma taraftarı. Ben dedim ki ben ilahiyata gideceğim. Ya nereden çıktı bu? Dedim ben bir rüya gördüm. Ben gideceğim. Ve o zamanlar bütün e, şeyler e, sınav olduğu halde ilahiyatta sınav yoktu. Ankara İlahiyat'ta bir ilahiyat vardı. Ve ilk e, kaydolanlardan biri de beniydim. Hatta dediler ki ya e, bak notların iyi, e, niye imtihan vermiyorsun? Benim e, şey ka, asli şeyimi yapın dedim. Kaydımı yapın. Ve asli kaydımı yaptırdım. Nihayet e, askerden geldikten sonra e, Yusuf Ağa Kütüphanesi'ne geçtim. Yusuf Ağa Kütüphanesi'nden İl Halk Kütüphanesi Müdür Muavinliği, Müdür Vekilliği yaptım. E, ondan sonra e, Kültür Bakanlığı Mevlana Tetkikleri Enstitüsü Müdürlüğü'ne geçtim. Orada çalışırken, orayı düzenlerken üniversitemiz, Selçuk Üniversitemizin kütüphanesinin kuruluşu vardı. Rahmetli Ali Rıza Çetik hocam, Profesör Ali Rıza Çetik hocam kurucu üyeydi. Geldi, ben seni e, üniversiteye alacağım. E, Atademirler'in yirmi beş bin kadar kitapları var, alınmış. Bunların düzenini yapacağız. Bu arada bin dokuz yüz yetmiş üçten sonra, yani bir senede ben Fransa'da kütüphaneler üzerine de ihtisas yaptım. UNESCO'dan da e, şeyli geldim. Kayıtlı geldim yani.
Şimdi e, tabii e, Ali Rıza Çelik Hoca'ya dedim ki ben şimdi e, şey edersem Kültür Bakanlığı vermez. Dilekçem şu, alabilirsen al dedim. O da bir parti değişiminde beni oradan çekti aldı. Ve üniversitenin kütüphanesine geçtim. Üniversitenin kütüphanesine geçtikten sonra üniversitenin kütüphanesinin tasniflerini, tertiplerini yaptık. E, kütüphane binasını yaptık. Ondan sonra basım evini kurduk. Ondan sonra yayınını kurdum, fotokopisini kurdum, spor kısmını kurdum. Derken orada da e, boş durmadık. Ve e, bugün e, attığım adımlar e, şükürler olsun devam ediyor. E, mesela bu kuruluşlardan biri de e, ilk kuruluşunu, ilk açılışını da e, Koyunoğlu Müzesi'nin ve kütüphanesinin ilk açılışını da e, dan biri de e, e, ben fakirdir. O zamanlar ihtilal e, dönemi, o zamanlar Vali Bey şehitti. Ben e, bir aylık bir iziniyle burayı açtık. Yani Koyunoğlu Müzesi'ni açtık. Mesleğime başlarken dedim ki imzamın üzerine imza attırmayacağım. İki, aşkım olacak. Mesleğe kendimi vereceğim ve bileğimi büktürmeyeceğim. Şükürler olsun. Bu aşkla, bu şevkle akla ererek de bir bileğimi büktürmedim de imza üzerime de imza attırmadım. Ve e, Konya'daki olan Kütüphane Dokümantasyon Daire Başkanı olarak da başladım, emekli olarak da ayrıldım. Ha, bu benim için e, e, yani şu var, e, kütüphanecilik benim övünç kaynağım. Bana e, bir şey söyleseniz e, benim gücüme gider. Ama ben kütüphaneciyim dediğim zaman benim çok hoşuma gider. Niye? Mesleğimi seviyorum.
Bugün hayata tekrar gelsem kütüphaneci olarak gelirim. Şöyle bir şey var. Bir, muhatabın daima okumuş olan kişidir. Yani kavga etsen de, sevişsen de e, kütüphaneci yani okumuş olduğu için e, bilin e, şey dersin. Sonra e, kütüphaneci sakindir. E, kavga dövüşü yoktur. E, bilhassa hanımlar için e, bulunmaz meslektir. Bir öğretmenlik, bir de e, yani hangi öğretmenlik ama ilkokul öğretmenliği. Bir de e, kütüphane. Zaten yüzde doksanı falan da e, kütüphanecilerin yüzde doksanı, yüzde yetmiş beşi falan da hanımdır. Benim personelim bekardı. E, kütüphane e, yeni kuruluyor, toz içerisinde. E, ben bu e, bu gençleri, ben bu gençleri ne yapacağım? E, gelin edeceğim yani. İnan yarım saat kala şey ederdim, e, durdururdum. Hepsini lavaboya gönderir, e, güzelce e, makyajlarını yapar, evlerine gönderirdim. Ve hiçbir zaman da mesai dahilinde hanım kısmını da arkadaşsız izin vermezdim. Konya'da e, evvelkine bakacak olursan Konya e, kütüphane bakımından e, gelişti. Fakat Konya'da kütüphanenin gelişimi için çok çabaladığım, çalıştığım fakat muvaffak olamadığım bir kütüphanecilik bölümü vardı. Bunu kurmak için çok çalıştım. Niye kuracaksın? Çünkü kütüphanecilik bölümünü kuracak olursam burada tek elden, birinci elden personel yetiştiririm ve bu kütüphaneci mesleği de ne yapar? Bizim Konya'daki kütüphaneciliği ilerletir. Fakat e, bunu kurarken de şöyle bir şeydi. Kütüphane olacaktı ama dokümantasyon ve arşive dayanacaktı. Çünkü şu devirdeki kütüphaneciliğimiz Mimar Sinan olan kütüphanecilik, yani klasik. Ama şimdi şu devirde dokümantasyon merkezi lazım. İki, arşiv lazım. Artık devir o kadar değişti ki e, hangi kütüphanede ne var meselesi gitti. Artık zaman bunu el vermiyor. Dökümün hepsi olması lazım gelir. Dökümün ayakta olması lazım gelir. Yani Konya bu konuda bu konuda e, gelişmesi lazım. Türkiye bu konuda gelişmesi lazım. Yani bir dokümantasyon merkezinin e, Türkiye'de kurulması lazım gelir. Bir de acizane bitirme tezleri olarak bizim üniversitemizdeki sureli yayınların tamamlanması ve modern kütüphanecilik şeyle içeriğinin döküme verilmesi. İlim adamının e, o e, gazete dergilerle uğraşmaması. Benim e, istediğim bu. Ve şunu şu kadar söyleyeyim ki artık Konya'da da e, yeni bir kütüphane meydana geldi. İl Halk Kütüphanesi çok güzel ama almıyor. Yani daraldı. Daraldı. Onun için e, mesela bir Selçuklu'ya, Karatay'a e, veyahut merkeze, e, Karatay'a, Selçuklu'ya ve e, şeye, Meram'a e, kütüphanelerin açılması lazım gelir. İl Halk Kütüphanelerinin açılması gelir.
Hani e, ama bir sevincim var. E, kurulumunu yaptığım bölge yazmalar Karatay'a yeni bir binayla çok geniş bir e, Türkiye'nin sayılı bölge yazmalarının olacak bir kütüphane yapılıyor. E, eskisi almadı. Onun kuruluşunda, e, kuruluşunda e, kurucularından biri de e, ben fakirim. Diyeceksin ki e, okuyucu az. Millet okumuyor diyeceksiniz değil mi? Şimdi biz Türk milletinde bir huy var. Suçu daima karşıdakilerini alırız. Yani e, bu e, törenin, şeyin adetidir. Daima karşımızdakini suçlarız. Halbuki objektif olarak bakacak olursan iğneyi kendine çuvaldızıyla batır. Burada kütüphaneci olarak benim e, öz eleştiri neye e, şeyim var? E, kütüphaneyi ben mesaisini ayarladım mı? Kitaplardan ne kadar faydalandırabiliyorum? Okuyucuyu sevdirebiliyor muyum? Yani bir kütüphaneci için e, bu önemli. Kütüphaneci zaten, kütüphanecinin ana meslekte ana iki unsuru vardır. Ben iki okuyucu, şey birincisi okuyucu bulayım, ikincisini kitap bulayım. Ben ne bina isterim, ne e, mobilya isterim, ne bir şey isterim. Ben sokak lambasında okutturabilirim. Yani kütüphane, kütüphanenin ana iki unsuru vardır. Biri kitaptır, biri okuyucudur. Bunu bulduktan sonra, ama ötekiler iyi olsa olmaz mı? Olmaz olur mu? Alül ala. Öbürü garibül ala. Yani burada bir karşıdaki kişiye e, suçu atıvermek olmaz. Ben bir hatıramı anlatayım. E, fukara çocuğuydum, zekat fitreyle büyüttüm. E, Ankara'da da öyleydim. İl gezme gezerdi. Ben e, Hacı Bayram'ın oralardan eski kitapları alırım. O kitapları okurum ve ben o kitabı satar.
Ondan geçinirim. Mesela buradan kitap alır, okurum, onu satarım. İnan mezun olacağım zaman e, kitaplarımı sattım. Hatta hiç unutmam, Suud Kemal Yetkin'in İslam Mimarisi'nin kitabını aldım. elli liraya onu sattım. E, onu sattım. E, onu onunla e, e, okulumu bitirdim. İlahiyatı bitirdim. Mesleğe atıldım yani. Anlatabildim mi bilmiyorum. Yani e, valla bir meslekte bir şey söyleyeyim mi? Aşk olacak. En son sözüm bu olsun. Aşk olmayınca meşk olmaz.